Bildiğimiz gibi her gece karanlık çökünce kalbimizde acılar başlar. Fakat her gece bir değildir. Mutluluk bana rastladığı gibi size de rastlar. Mutlu ol sen her zaman versiyon iki. Keyifli dinlemeler. Semte geldikten sonra aldım kardeşlerimi. Bu gece sarhoş olup dökeceğim ben içimi. Gittik kuytu köşeye, çıkardık malzemeyi. Her içtiğim kadehte onun hayali. Kardeşim anlat dedi, dök hadi sen içini. Mutluluktan içiyoruz bu gece değil mi? Aynen öyle kardeşim, söyledim sevdiğimi. Ters tepki aldım ama yeter gözleri. Anlattım olanları, hepsi güldüler bana. Ah be güzel kardeşim, bakar mı o kız sana? Parası var cebinde, ne işi var yanında dediler ama ben umutluyum hala. Malzemeler bitince yol aldık semtimize. Tam semte girerken biri çıktı önümüze. Allah'ım nedir ki bu, benziyor sevdiğime. Halüsinasyon görüyorum ben yine. Kardeşim dürttü beni, konuş onunla dedi. Anladım hayal değil, sevdiğimin kendisi. Tabi soğuk bir kanla buyur hanımefendi dedim. Hanımefendini yerim, sarıl bana dedi. Atladım ben boynuna, sıkıca sardım onu. Biliyordum bu aşk hikayesinin sonunu. Kaderim güldü bana, buldum ben mutluluğu. Seni çok seviyorum, gitme olur mu? O günü unutmadım, hayalin hep önümde. Seviyorum demiştin, hatırladın mı söyle. Nasıl unuturum ki aşığım gözlerine. Seninle mutlu günler var önümüzde. Karanlık sokaklarım dönüştü aydınlığa. Bundan sonra ikimiz yeteriz karanlığa. Tahtımız yıkılmaz ki, giremezler araya. Seni senle yaşamak mutluluk bana. Hadi şimdi gidelim, gezelim sokaklarda. Kafam çok güzel bir de sen yanımda olunca. Mutlu ol sen her zaman demiştim ya ben sana. Şimdi biz mutlu olalım, sarıl bana. Lay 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 la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.